Bugün Minecraft'ta çizdiğim süper kahramanlara dönüşüyorum. Yeteneğimin yettiği kadar çizebildiğim bütün süper kahramanlara dönüşüp özel güçleriyle birbirinden zorlu oyunları bitirmeye çalışacağız. Tamam, şimdi bir dakika, köydeyiz köydeyiz. Benim çizim aletim elimde, tamam bir saniye. Ben bunu nasıl görmedim? <laughs> Bu arada üstüme öyle şeyler giyeyim ki bu ara arkadaşlar adeta şey Kuzey Tekinoğlu gibiyim. Nasıl? Simit var, kurabiye var aslanım, ne bakayım?
Ne bakıyorsun?
Şimdi öncelikle arkadaşlar süper kahramanları çizmem için şöyle düzgün yerler lazım. Nasıl diyeyim hani? Oğlum ne bağırayım? Hey tavuk, seninle konuşayım. Suratıma bak seninle konuşurken. Suratıma bak dedim sana. Şimdi tuval olarak şöyle bir düşüneyim. Çimen. Yok yok, çimen olmaz. İlk önce ne çizeceğime de karar vermem lazım gerçi. Örümcek adamı çizelim. Tamam, örümcek adamı çizelim ama bir saniye bir saniye bir saniye. Şimdi bekle, nasıl yapabiliriz? Tuval olarak şöyle daha düzgün, daha fantastik. Cama çizebileyik mi? Cama çizemeyik. Yani mantık olarak bence de çizemememiz <laughs> lazım. Bak burası tam uygun. Aynen, aradığım tuval işte bu. Hele ki örümcek adam için. Şimdi örümcek adam olması için arkadaşlar şöyle ki kırmızıyla şöyle nasıl yapacak bileyim bak. Şurası kafası. Tamam bak şimdi bak.
Şu çizim yeteneğini bir kere.
Bura o goza gibi bir şey var ya bak, bir de mavili falan yapacağım hani Jix olsun diye, anladın mı? <laughs> Oğlum Jix'i en son ne zaman kullanıyorlardı lan? Vallahi Jix'i en son ne zaman kullanıyorlardı? Hakikaten rezil olduk şu an herhalde. Neyse sıkıntı yok. Şimdi buralar böyle yani örümcek adamın kostüm maviyle kırmızı ya, anladın mı? Hani oradan yakalamaz lazım yani. Onun logoyu çizmeye çalışayım. Şuraya iki tane şöyle göz. Evet aynen öyle. Sonra buraya da ayaklarını çizelim. İşte hayal ettiğim Spider-Man. Ama bir şey diyeceğim ama bunun bacağı eksik <laughs> ya. Bacağı sekiz bir de altı. Ben bunu hep karıştırayım ama ya. Neyse olsun, bizimki Zing!
Yamak Spiderman olur.
Şimdi bir saniye geldik, bekle. Oğlum çok tatlıyım lan. Alt tarafı bir örümcek kurbağa benim. Tamam, sıkıntı yok bu konuda. Şimdi şöyle yapmamız lazım. Buradan uy, süper güçlerim de fenalık ya. Zing buradan. Şimdi bu şekilde zıplayacak. Zing tamam der. Sonra oğlum bir dakika, ben Spider-Man'sem. <laughs> Oyunun bug'ını bulduk. Evet arkadaşlar. Biz böyle geçiyoruz ama siz böyle geçmeyin. Tamam. Aynen. Mission complete. Sonra buradan buraya. Hop böyle gel. Sakin. Sakin oğlum. Tamam, bunları bir indir. O bu arada başka bir şey kullanabilirik mesela. Aa, bunlar arkadaşlar A tipleri. Mesela elektrikli A atabileyim. Aynen, bunlar elektrikli mesela, anladın mı? Yakaladı. Uy. Uy, görüyor musun bak?
Bu evet, büyük güç, büyük sorumluluk ister. Profesyonel örümcek kurbağa.
Tamam bir saniye, farkındayız biz de işte. Şuna geçtiğim gibi bitiyor herhalde. Zing. Şimdi ne olacak? Tamam, şimdi köye geri döndük ama bir sıkıntımız var sanki. Tamam, şey de gelmiş lan. İyi güzel, fırçam yok diyecektim. <laughs> Fırça da gelmiş, tamam. Oğlum bak bana çığırmayın. Kim yapıyor? Ha ha ne ya? Geldim buraya bana now now diyor.
Now now diyor.
Neyse tamam, kendine patlatırım bir tane.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim yüzde sıfır nokta sıfır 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 birlik şansım burada heba oldu. <laughs> Yapacak bir şey yok, canımız sağ olsun. Şimdi hangi süper kahraman çizsek onu düşüneyim. Yani düşün oğlum düşün, yeşillik var. Yeşilse yeşil kaç tane süper kahraman var?
En azından benim dışımda, anladın? <laughs>
Şimdi ilk yeşil süper kahraman deyince aklıma tabii kendim geleyim. Professional Gurbamen olarak, ama şu an bu değil. Ben zaten oyundayım. O yüzden Hulk, aynen Hulk yeşil adam. Dur şimdi bekle. Tuval olarak burayı kullanmak isteyeyim. Şimdi Hulk, Hulk için ne çizebiliriz? Şöyle daha fazla yeşil. Aynen daha koyu yeşil. Tamam. Oğlum ben niye böyle bir video yapmaya karar verdim? Ben bunları çizemem ki oğlum. Bak şimdi dur. Gövde hazır. Anladın mı? Bak bekle. sekiz tane de karıngası yapayım. Ya altı oldu ama bence yine okey lan. Değil mi? Güzel. <laughs> Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bak gollar şöyle. Gollar böyle elli beş santim falan. Hani onlarda bir gol var Hulk'ta, anladın mı? Çok fena olduğu için kendi golumu da göstermeyeyim ya. <laughs> Allah'ım yarabbim. Tamam, bunu böyle koyduk. Sonra bunun golu da böyle. Hani vücuda göre dev gibi bir gol. Şöyle uzun da ama bunun gol. Tamam şöyle. Aynen. Şimdi bir de kafayı yapalım. Saçları var Hulk'un. Hulk'un saçları biliyorsunuz. Bunun kafa tabi vücuda göre biraz küçük şimdi, anladın mı? Oy saçları bir ke. Tamam. on numara oldu. Onun dışında bir de bacak ekledik mi bu Hulk tamamdır ya. Tam bizim Hulk işte. Bacakları. Aa bacaklarına pantolon vardı lan bunun. Tamam. Ben unuttum, kafa hep gitti. Şimdi bacaklar da hazır. Bir de mavi don yaptık mı buna? Ortaya açık mı bıraksaydık? Ama o da olmaz ki ya.
Tamam aynen, tam bir Hulk oldu.
Bakalım çizmiş miyiz? Lan oğlum! Oğlum! Tamam tamam beyler, bir saniye bir saniye. Hey hey hey! Senin burada ne işin var ben? Tamam sakin ol. Sakin ol, dur güçlerimizi deneyelim. Smash! Bu biraz hesap ettiklerimin dışında oldu. Oğlum nasıl indireyim? Durun lan durun. Oy bir dakika bir dakika bir dakika. H'ye basınca ne oluyor? Oğlum bak.
Smash!
Oğlum smash yemek mi ya? Yan map'e geçeceğim. Yemin edeyim böyle bir şey yok. Dur oğlum tamam sakin ol beyler. Beyler sakin ol. Blue Gem. Oo bunlardan düşmüş. World Breaker var. Ne oluyor lan? Smash! Oy gördün mü hareketi? Zing zing zing. Tamam mission complete. Zing! Ne oldu lan? Oğlum bunlar mı dünyayı ele geçirecek? Oğlum bizim gibi professional Hulkman'in yanında <laughs> hepsi, hepsinin yanında da menekliyim ya. Onun dışında ne özelliği var? X, V, toslama varmış. Thunderclap. Oğlum çok acayip şeyler varmış he. Alta bastım ne oldu? Alta basınca bak gard alıyor gard hani.
Niye anladın mı? Come on man. Zing.
<laughs> Tamam çok az iyi, pardon. Bu arada benim acaba diğer çizdiğim şeyler duruyor mu? Şu an beni tekrar köye attı ama. Mesela Hulk. Hulk'u buraya bir yere çizdiydim. Neredesin? Lan duruyor ya. Oğlum senin tatlılığın yerim ya senin. Tamam. On numarada yemin edeyim Picasso gibi adamım da işte.
Fark etmiyorlar oğlum, fark etmiyorlar.
Şimdi Hulk'u da hallettiğimize göre değil mi çocuk adam? Bana mı eyleme men. Ana lan oğlum bizim örümcek adamın tipi de burada. Tamam tamam tamam. Şimdi o zaman Hulk yaptık, örümcek adamı yaptık. Şimdi sırada benim en sevdiğim ama bir o kadar da cins olan Iron Man var. Gel bakayım. Iron Man'i şuraya bir yere hani demir ya. Demir azıt olsun diye şeyden hani tahtaya çizeyim, anladın? Yakaladınız o esprileri, yakalayın. Tamam şimdi buradan otuz iki otuz ikilik bir adam bize yeterli. Şimdi şöyle bir kafa. Tamam bak şimdi bak bu adamı güzel çizelim. Şimdi adam o kadar şekil bir adam, anladın mı? Şöyle bir vücut yapalım. Oğlum buna da çok özendim he. Çok mu şey yaptık ya? Tamam bu da böyle. Sonra şöyle bir şey yapalım.
Ya bacağı biraz şey oldu da.
Helal edin.
<laughs> Şimdi içine bir de altın sarısı gibi şeyler atmamız lazım ama sarıyı nasıl? Aynen bak bu tarz. Tamam bak şimdi maskeyi yaptım. Şöyle bir maskesi var ama ağzı daha böyle farklı da neyse yaptım gibi. Sonra kolları yapalım şöyle. Kollar böyle bir, biraz daha ince. Hatta şuraya da şey böyle ışık fırlatıyor ya. Anladım bak oğlum hakikaten Iron Man'i. Yani Iron Man bunu görse bu da bana dava açar. <laughs> Böyle konuşayım da yani. Ha, bence güzel. Yani beni kurtaracak bir çizim açıkçası. Ben zaten ortaokulda da böyleydim. Ya kızlar çiziydi benim resimleri ya annemler çiziydi <laughs> yani. O yüzden yapacak bir şey yok. Sonra onun dışında şöyle bakayım. Bir de şunun dış tarafı şöyle. Şöyle bir şeyler yapayım. Bunda böyle hani detaylar var ya böyle, anladın mı? Hani böyle hem sarı hem kırmızı, anladın mı? Oğlum böyle de Galatasaray gibi oldu. Galatasaray değilim bu arada, yanlış anlaşılmaz. Tamam mis gibi. Şu endama bir bak. Oğlum sen çok tatlı oldun ama ya. Bu niye bu kadar tatlı? Dur bekle. Bir de göbeğin ortasına şöyle. Aduket füzesi. <laughs> Aynen. Yeni çıktı. Oğlum Iron Man haydi bismillah. İnşallah iyi bir yere gideriz be kardeşim. Ana lan. Oğlum harbi Iron Man olduk. Bir dakika bir dakika bir dakika dur. Repulsor Blast. Bir dakika dışarıdan bakayım. Uy tipe bak. Oğlum kaskı açamayık mı kaskı beyler? Buna bassam ne oluyor? Buna bassam çok bir şey olmuyor gibi. Oy gördünüz mü lan? Oğlum bir dakika. Oğlum bayağı iyi. Oğlum yalnız bir şey, bu labirent muhtemelen ve labirente Iron Man koyulur mu yani? <laughs> bu, bu bir tık mantıksız olmuş sanki. Evet neredesin? Şöyle bakalım sakin bir şekilde. Jarvis. Jarvis'e sesleneyim. Buradan Jarvis'e sesleneyim. Jarvis sesim geleyim mi oğlum? Hayır. Neyse geleyim, sıkıntı yok. <laughs> Tamam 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 sıkıntı yok. Select weapon. Bunu seçmek isteyeyim. Sonra buna bassak ne oluyor? Veya buna bassak. Oğlum şuna bak lan, bu bayağı iyi bu arada. Oğlum bazen Jarvis'in gaz sesi geliyor ya, böyle metal ses geliyor. Neyse bunun sonu neredeymiş? Burada olabilir mi? Değil. Buralarda. Aa şurada bir boşluk var. Bekle. Bitti man. Şu Iron Man'e de gittiğimize göre arkadaşlar Iron Man'den sonra ne olabilir bileyim mi? Şöyle bir düşün. Oğlum aklıma şimşek geldi bileyim mi? Geçenki videoda da gözümün önüne şimşek <laughs> düştü. Niye burada aklıma geldi hiçbir fikrim yok ama. Thor'u yapalım. Thor'un da arka planı nasıl olsun bileyim mi? Thor'u böyle öne çıkaracakmış. Oğlum ben Thor'u nasıl çizeceğim ki? Gri de olmaz, bir dakika. Şurada çizebilirim gibi. Aynen burası tam böyle.
Benim ressam yeteneklerimi canlandırdı adeta.
Şimdi bu kaskı tamam mı? <laughs> Oğlum ya Thor'un kaskı yoktu değil mi? <laughs> Abi Thor'un vücudu şöyle bir şey tamam mı? Bu vücudu. Sonra bunun ayağı oğlum fanları, fanları varsa hakikaten şu an çok büyük sıkıntı yaşayacak gibi hissedeyim ama. Abi Thor'u da hiç hatırlamayayım bileyim mi ya? Bu böyle. Bak bu da ayağı. Oğlum herkese kaç tane karıngası yaptık buna. Bununki biraz yamuk anladın mı? Bu doğuştan <laughs> doğuş, genetiği böyle o yüzden. O yüzden tabi. Thor'un kafayı da şöyle yapalım. Bu böyle biraz daha sarışın gibi hatırlayayım. Aynen şöyle. Uy bak on numara oldu. on numara. Onun oğlum niye böyle bir şey hatırlayayım ben Thor'da? Sonra bir de çekiç çizelim. Çekiç çizersek biz buradan kurtuluruz. Bak çekici on numara çizdim. Şimdi bak tamam diğerleri o kadar olmamış olabilir ama çekiç harbiden on on. Buyurun alın size çekiç. on çekiç de biraz hani kısa ya böyle tutarken. Güzel. Tamam bir saniye bir dakika şimdi. Tamam bir dakika şu an. Oy tipe bak. Hayır. Gerçek yüzüm ifşa oldu. <laughs> Şimdi bir saniye bir dakika. Oo cebimde silahım da var. Geri gel oğlum. Gördün mü hareketi? Hareketi bir kes.
Uy. Oo, hareket kesti mi? Oğlum bir sürü şeyim var lan. Sallayayım sallayayım bak. <laughs> Zınk. Geri gel oğlum. Allah camı kırdım. Tamam sıkıntı yok sıkıntı yok. Camı kırdık da sonuç olarak Toruz yani. Tamam. Şöyle. Zınk. He. Oğlum Toruz da şöyle yapsak. Tamam mission complete. <laughs> Sıkıntı yok. Şurayı da şöyle. Hayır. Tamam buralar benim için gayet basit. Oğlum o neydi? Şöyle gitsek oluyor mu acaba? Şurası sonun parkurun. Şurası sonu ya oğlum. Tamam mission complete. <laughs> Yalnız arkadaşlar bütün ilere gittik de şimdi ben bir şey daha merak ettim. Thanos'a acaba Thanos'u yapabilir miyiz? Veya Thanos olabilir miyiz? Thanos'a dönüşebilir miyiz? Arkadaşlar Thanos'u biraz daha böyle kıyafetsiz gibi çizeceğim çünkü kıyafetli çizeceğim. <laughs> Hani bak alın size bak şimdi Thanos nasıl çizili bileyim bak. İzle üç saniye bak. üç iki bir. Oğlum bu
Armut gibi oldu.
Tamam konumuz bu değil. Şimdi şu şekilde hemen çizeyim. Aynen Thanos bu. Sonra bir de Thanos'un eldivenini çizeyim. Şöyle bir eldiven var. Oğlum bu da çok büyük. Şöyle bir eldiven olsun. Sonra bunun içinde işte bir de mavi, bir de turuncu. Valla ne renk olduğunu da hatırlamayayım. Kaç taş olduğunu da hatırlamayayım. Sanki beş taş vardı ama. dört. Bir de yeşil koyduk mu?
Oy bak birebir yaptım. Bu kadar benzeyemez.
E geldim ben. Aa, oğlum Thanos son filmde yamulduydu. Şimdi hatırladım ya. Thanos kalmadı ki Thanos <laughs> diye bir şey. Neyse tamam dön abi dön. Yapacak bir şey yok. Şimdi Thanos'u yaptık ama hani Marvel'ın kaptanını yapmadık. Yani kaptan derken Marvel'ın Kaptan Amerika'sı. Amerika anladın? Hani İngilizce de bize vardı işte. Çaktırmayın anladın mı? Hani Captain America falan bunları da yapmamız lazım. Şimdi Captain America'yı nereye yapalım? Böyle söyleyince çok sinir bozucu olduysam kusura bakmayın. Dur oğlum daha düzgün bir yere yapalım adamı. Şöyle <laughs> kesin, kesinlikle daha düzgün. Sıkıntı yok. Şşş, aramızda. Şimdi Captain America'nın ben direkt kalkanını yapacağım ya. Kalkanı da tam hatırlamayayım. Arkadaşlar bu arada kesinlikle kopya değil. Derken bile kopya çekeyim. <laughs> Neyse kopya değil. Çok şey yapmayın. Aramızdaki küçük sırlardan bir tanesi sadece. Bu biraz büyük oldu. Şöyle. Bakın şimdi Captain America'nın kalkanı aynen bu şekilde bak.
Nereden bildiğimi sormayın, hatırlayayım. Tabii çok büyük bir fanım.
Sonra şöyle içeriye böyle daha fazla beyazlıklı. Şöyle hani aynen. Aynen bak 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 on numara oluyor. Ekran kapanmasın. Evet evet. Captain America'yı yaptığım için herhalde Minecraft Mojang yetkilileri <laughs> sinirlendi biraz. O yüzden bir tek sıkıntı var ama olsun. Şöyle yaptık mı bu sıkıntı da geçecek. Bak hakikaten birebir aynısı. Şöyle ondan sonra bir de yıldız yapacak şöyle beyazlı beyazlı. Size bir şey diyeyim mi? Yan sanayi gibi durmasa hakikaten tam bir Captain America. Ben size söyleyeyim. <laughs> Oğlum bir dakika ne oluyor lan? Lan oğlum bir dakika lan. Dur oğlum dur. Ortalığı yakmayın beyler bir saniye. O Kaptan Amerika'yım.
Ya görüneyim ama.
Sıkıntı yok. Tek derdimiz bu olsun. Hasar iyi mi? Oğlum Kaptan Amerika'yım lan ben. Siz kimsiniz lan? Şimdi bir dakika. Shield. Oğlum Kaptan Amerika'nın olmazsa olmazı kalkandır. Kalkanım nerede benim? X'e basınca. Uy! Tamam şöyle bakayım. Bir de böyle çek. <laughs> Tamam tamam. Gerek yok. Şimdi bir saniye. Şimdi bunları bir deneyelim. Shield throw. Shield fırlatma. Zınk.
Beyler bir saniye, nasılsınız, iyi misiniz? Bir sıkıntı var mı? Anladım, biz de böyle yani. Bak vuruyor şu an he. Oğlum benim şey nerede lan? Beyler bir dakika, benim kalkanı kim çaldı? <laughs> Benim kalkanı kim çaldı oğlum? Ay geri geldi. Zınk! Oy, gördünüz mü? Oğlum gomboluyla baya. Tamam, sonra ne varmış? Süper asker. Bastım. Hissedemedim. Sonra ne varmış? Silas. Beyler bakın, bekle bekle. Beyler yıllardır size bir ciddi konuşmanın zamanı geldi. Artık <laughs> bu böyle olmayacak. Bir dakika. Aparkat değil. Ya beyler. Ya siz bu, siz bu dilden anlayınız, belli oldu. Tut oğlum şunu da. İndir oğlum onu. Aferin sana. Şimdi sıra bunda. Bak bak hareket ettireyim be bak. Hareketleri bir kes. Zınk. Gel oğlum. İn bakayım böyle. Oy, oğlum bir dakika, basılı tutunca mı? Acaba böyle birkaç tane vurdurabileyim mi? Bak. Şöyle zık zık zık. Yani pek beklediğim gibi olmadı. <laughs> Neyse hep sıkıntı. Oy! İşte bu men. Bak bak bak. I am a Kaptan Amerika. Oğlum bu saç ne lan böyle? Tutamadım da kameradan. Bu ne, bağımsızlığını ilan etmiş. Neyse görev bitti. Evet arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like'larınızı, yorumlarınızı, desteklerinizi kesinlikle bekleyeyim. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanetsiniz. Bir şey isterseniz de yorumlarda görüşürüz. Haydi. Zing.